Güneş çok vuruyor ya.
Hoş geldin Hatice Güvel öğretmenim. Hoş geldin. Merhaba.
Hoş bulduk, merhaba.
Şimdi Cezmi Hoca'ya güzel bir tarihi belge getirdim. Bir fotoğraf.
Evet.
İki kişi gözüküyor. Böyle süslü bir çerçevesi var.
Evet, evet, evet.
Kim bunlar Hatice Hocam?
Bu e, babam Çanakkale Savaşı'ndan dönüyor.
Evet, evet.
E, dönüşte e, burada görünen beyefendi Kadirli'de askerlik yapmış. Yani mesleği asker bunun.
Evet.
Artık neyse o zaman inzibat ne derlermiş bunlara, bir şey derlermiş. Buradan babam tanışırmış bununla. Konya'ya geldiğinde bunu buluyor. Ee, onunla bu resmi çektiriyorlar.
Evet.
Sonra babam Kadirli'ye geldikten sonra bilahare adam bunu yaptırıyor, bu fotoğrafı buraya yolluyor. Arkasına da eski yazıyla yazıyor.
Yazılar yazıyor.
Bu yazıları siz okuyabilirsiniz. Burada diyor ki Mustafa Beg'e selam ederim, Mehmet Beg'e selam ederim amcalarıma. Şey yapıyor yani, onları da tanıyor.
Aa,
Onlara, Mustafa Beglere selam <laughs> ederek yazmış.
oradaki babanız mı?
Babam Enver Güvel.
Adı neydi? Çanakkale'ye neden gitmiş? Ne olmuş?
Çanakkale'ye savaşa gidiyor. Bu ikinci dönemde gidiyor babam. on altıda tekrar gidiyorlar ya, bir ara veriliyor gibi bir durum oluyor. Sonra ikinci defada e, babam kendi gönüllü gidiyor. Kadir'den üç kişi gitmişler. İkisi bizim aileden. Bir Hasan amca var, o da Güveloğlu. Babam. Bir Paşa Osman diye birisi gidiyor. Paşa Osman orada ölüyor.
Ölüyor mu?
Diyorlar ki memlekete gidince Paşa Osman'ın öldüğünü söylemeyelim diyorlar amcamla, o Hasan amcayla babam. Buraya geliyorlar, işte ne oldu? Paşa Osman ne oldu? Paşa Osman Yemen'e gitti. Biz burada kaldık, o gitti. Öyle oluyor. Aradan otuz yıl geçiyor. Babam bir gün bir mecliste konuşurken işte Paşa Osman da yanımızdaydı. Bir şarapnel parçası geldi. Paşa Osman'a çarptı. Paşa Osman öldü diyor. O Hasan amca diyormuş ki Enver Bey o Yemen'e gittiydi ya diyormuş. Yani otuz yıl geçmiş zaten, Yemen'e gittiyse de ölmüş.
Yani Paşa Osman'ın öldüğünü söyleyemiyorlar öyle mi?
Söyleyemiyorlar. Hala otuz yıl sonra bile Hasan amca diyor ki o diyor Yemen'e gittiydi ya diyor. Yani niye söylüyorsun Paşa Osman'ın öldüğünü?
Ya.
Öyle Paşa Osman ölmüş, kendi ikisi geri dönmüşler.
Geri dönmüş öyle mi?
Dönüşleri çok büyük macera. <laughs> Onu şimdi <laughs> o ayrı hikaye.
O da ayrı bir hikaye.
Ben onu kitaba yazıyorum ama şimdi burada size şey yapmayayım, anlatmayayım.
Peki Sayın Hatice Güvel öğretmenim, teşekkür ederim. Sağ olasın.
<laughs> Rica